Hocam şimdi yaz dönemindeyiz ya. E, dün bir televizyon kanalında haber istedim, e, haber yapmışlar. Yani güzel hani haberden rahatsız olacak bir şey yok da e, camilerde falan işte çocuklar gidip Kur'an-ı Kerim öğreniyorlar. E, kurslar başlatılmış işte o da dinin emirleri, ahlaki konular falan anlatılıyormuş. E, ama görüntülerde rahatsız olduğum benim bir konu var. E, çocuklar e, kız çocukları, erkek çocukları fark etmiyor. şortlu gelenler var. Ee, üzeri açık e, olanlar var. Ellerinde Kur'an-ı Kerim var. İşte hocalarının önünde diz çökmüşler. Kur'an-ı Kerim okuyorlar, öğreniyorlar falan. Ee, çocuktur diye kıyafetin veya işte örtülü olmasının Kur'an-ı Kerim öğrenirken, camiye girerken önemi yok mudur? Buna dikkat edilmez, edilse iyi olur mu? Gibi bir şey takıldı kafama. Bir zamanlar beraber bir yayın yaptık. Bir iftar programında hatırlarsan camileri panayır e, yerine, yerine çevirme durumunda e, bir kelime telaffuz ettik ve işin enteresan tarafı kendilerine ehl-i sünnet kabul edip tahmin bir hal okuduğunu iddia edenler bile o kelimeyi evirip çevirip tersine çevirip bize düşman olan, iftira eden içindeki kayısı aynı şekilde boşaltanlar oldu. Ve 95 kişi de bizi mahkemeye verdi. Şimdi siz, bunu söylüyorsunuz da daha geçen gün bana bir video geldi. Yani bu şeyler çok geliyor. Yani biz de omuz da bunları görüyoruz. Çocukları toplamışlar. Caminin içinde top oynuyorlar. Küçük çocuklar. Ve çocuğun bir tanesi şey çıkmış. Minbere çıkmış. Oradan bir şeyler söylüyor. Onu, taklit yapıyor. taklit yapıyor. Ondan sonra aşağıdakiler Bahri Yani tam bir e, çocuk yuvası haline çevirmişler cami. Çocuk yuvası haline çevirmişler. Biz o zamanlar bu tehlikeye dikkat çekmiştik. Şimdi bize düşman alan, bizi o zaman hakaretten, bizi mahkemeye verenler kanını kıpırdatmıyor. Demek ki din gayreti yok. Peki camiye çocuk bu şekilde geliyor. Oradaki din görevlisi. Ama efendim işte yaz işte böyle oldu falan. Ya ee, yazsa o zaman çıplak gelsin uğrayan gelsin ne fark eder değil mi? Bunlar çocuk. Çocukken sen aynı şekilde çocuğa tesettürü şeyi öğretmezsen o çocuk o çocukluktan itibaren şortlu gezmeye başlarsa hayatını kaybeder. İleride çıplak gezer o. Camiye de öyle girerse zaten artık önünde engel yok. Önünde engel yok. Camiye de o şekilde girerse onun da engel yok. Devlet dairesine gidildiği zaman devlet dairesinin bir kılık kıyafeti aynı şekilde yönetmenliği var. Ben yıllarca öğretmenlik yaptım. Mesela bu kıyafette okula gelemezsin diyor değil mi? Özel şirketlerde şirketlerin bir yönetmenliği var. Yani diyor ki bu kıyafetle buraya gelemezsin artık. Efendim benim giyim tabii beni ilgilendirmez. Burası benim müessem. Burası devletin müessesi. Buranın da bir kuralı var. Ya toplu olan yerler, yaşanılan yerlerde o kurallı Top, olması o, şart, şart. Camiler ibadet yeridir. Oyun, oyla, e, o, oyun e, ondan sonra eğlence yerleri değildir. Sen aynı şekilde e, daha ufacık kız çocuğu şort giymiş gelmiş. Oğlan çocuğu şort giymiş gelmiş. Tamam. Çocuk bu ermemiş. Ona günah olmaz. Bunun anasına, babasına ve anda eğer cami görevlisi ise toplar velileri. Der ki burası ibadethane, dışarıda biz karışmayız ama camiye bu çocuğun böyle gelmesi bu caminin adabına da edebine de uygun değil. Kız Kur çocukları da başını örtecek, tabi Kur'an-ı Kerim okuyacaklar ve bunlar camiye girerken abdesti gelecekler. Ama efendim işte çocuğu ürkütmemek lazım falan. İyi e, çocuğu ürkütmemek lazımsa o zaman aynı şekilde <laughs> cami adam toplanmaktansa masalar koyun, biralar koyun meyhane gibi herkes gelen giren çay masaları falan toyun, değil mi? Şöyle kenarda da bir ayın çekilir namaz kılacak azıcık bir yer ayırın değil mi? Camiler olsun çayhane veya meyhane neyse ne yapacaksan bir ayı da serbest bırakırsan orada gelsinler otursunlar camiye girmiş olurlar. Maksat bu değil. Maksat o çocuklara Allah'a Teala sevgisini aşılamaktır. Yoksa camiye gelmeleri değildir. Allah Teala Muhammed Aleyhisselam'ın ümmetine yeryüzünün her tarafını mescit olarak bildirmiştir. Kırda da, bayırda da, dağda da, ovada da, çölde de, nerede isterseniz zemin necasetten ari ise, temizse durursun, namazını kılarsın. Ama ayrıca cemaatle namaz kılabilmek için cemaatle namaz kılınan yerin hani duvarlar yapılarak, üstü örtülerek yağmurdan, çamurdan, güneşten korunması babında ibadethaneler de yapılmıştır ve toplayan yer demektir. Ama bunun tabi adabı var. Girerken de çıkarken de caminin işine girdiği zaman dünya kelamı konuşmamak. E o çocuk orada aynı çekti. Böyle bol oynatıyorsunuz çocuğa. Çocuğa ne diyeceksin camide konuşulmuyor. Sen ne diyorsun ya gerici adam biz top oynuyoruz top diyecek değil mi? Aynısını söyleyecek. Biz top oynuyoruz diyecek. O zaman sen camide buna ne verdin? çocuğa cami diye söylediğin zaman cami nedir diye sorduğun zaman o çocuğun zihinlerine kalacak. Ha bizim top oynadığımız yerdi küçükken camiler böyle çok hoştu ya giderdik top oynardık falan havada güneşliydi, gölgeydi klimalarda çalışıyordu o klimaların içerisinde hatta neydi o hutbe mi okunuyor vaaz mı okuyor bazı arkadaşlar çıkıyor orada işte o mutluk çekiyor bazıları oradan aşağıya atlıyordu oradan aşağı atlıyorduk falan. taklatıyorduk. Böyle işte çok güzel günlerdi falan filan. Allah'tan kelamını öğretmek için. Efem işte falan. Ya arkadaşım önce kendini düzelt sen. Sen bırak aynı şekilde. Sen kendini daha aynı şekilde bozulma var. Yani insanlar ora uğrayan kadri erkeği de çırı gelmiş olsa bir şey diyecek hali yok. Çünkü din gayretin gitmiş. İman gayretin gitmiş. Ve Allahu Teala sana ibadethanede bir vazife vermiş. Maaşını da rızkını da o kanaldan göndermiş. Ama sen ne iş gayret yok. Bak hemşerim toprağın altına gireceksin. Bunun hesabını öyle bir sorarlar ki. Öyle bir sorarlar ki nevrin döner. Feleğini şaşırırsın. Feleğini şaşırırsın. Efendim ben inanmıyorum. İnanmazsan inanma. Sen inanmıyorum diye azap melekleri geldiği zaman ha sen inanmıyordun biz sana karışmıyoruz. Kafirler inkar ettiği için azap melekleri ha sen inkar ediyordun biz sana karışmayız canım. Sen nereye gidersen git mi diyecekler? Sen, öyle mi, mi diyecekler? Yani bu kainatı yaratan haşa yarattıklarını kontrol edemez mi? Öyle mi zannediyorsun? Aciz mi zannediyorsun? <laughs> ya bir deprem oldu. <laughs> Adamlar anlatıyor. Biz de televizyonlardan bakıyoruz. Kıyamet koptu zannettik dediler, değil mi? Yer oynuyordu. Yer kabuğu çatladı. Ya e adamın zeytinliğinin ortasından öyle bir vadi arılmış, geçmiş ki adam böyle bakıyor. Burası benim miydi dedi. Değil mi? 1956 mıydı, 53 müydü? Deprem, e, de bir deprem oluyor. E o zaman anlatıyorlar yerle bir ol dediler yani gene diye bir şey kalmadı. Gene bana deprem olmuş deprem olmuş herhalde 4.1 susurluk merkezli. İstanbul'dan da hissedilmiş ama ben hissetmedim. Yani İstanbul'un bazı yerlerde belki hissedilmiş olabilir. E durdurabildin mi bunları? Yok. Ya e kocaman kocaman binalar. Ne binası ya? O kocaman dağ oynuyor yerinden. E bazen mesela o belgesellerde şeyleri getiriyor. Yanardağları getiriyor. Yanardağları. Ee, böyle garip garip şeyler de geliyor bunlara böyle bakarken seyrederken evet allah tanım, kudretini müşahede ediyorum da mesela aşağısı, aşağısı ova fakat Musa abi böyle bakayım korkuyorum neden allah tanım, kudretinden çünkü o koca dağ dağın ortasından böyle dağın ortasından ovadan değil ya yani, hani diyorum ki <laughs> o mamaya derdi zoru ne burası daha yakın buradan çıkıyor ovadan, ovadan çıkmıyor dağın ortasından hem de böyle göklere öyle bir kül fışkırtıyor ki öyle bir ateş fışkırtıyor ki ve dağın tepesinden aşağıya doğru nehir gibi ateş akıyor. Nehir gibi ateş akıyor. Hey, Bir gün aynı şekilde patlayacak bu. Bir gün patlayacak. Ben inanmıyorum. İnanmasın inanma. Paşa gönlüm bilir arkadaşım. İnanması, iman edilmesi lazım gelenlerin hepsi bildirilmiş. E sen şimdi camide görev yapacaksın. Camide görevlisin. allah Teala sana böyle bir imkan ihsan etmiş. E, ama efendim ben doğruyu söylesem de kabul etmiyorum. Beni seni ilgilendirmez. Önce sen doğruyu bir anlat. Ya bir şarkıcı kadın bir televizyonda aynı şekilde bir tane orada bir geberdik gibi bir ilahiyatçı prof e, şarkıcı kadın. Öyle dedi ki siz dedi ne ey büyüyorsunuz dedi ya sana göre olur bana göre olur. E, din böyle mi olur dedi. Ya haramsa bunun da haram olduğunu sen söyle dedi. Uygulama noktası bana ait dedi. Mesuliyet bana gelsin dedi. Yok sana haram olmaz, sana bilmem ne olmaz, sana bilmem ne olmaz falan filan. Yok öyle bir şey. İslamiyet öyle bir şey yok. Hani sen de bir izlemişsin diye bir iftar programında. Seninki kurtarır adam beş dakika önce iftar etmiş. Seninki kurtarır Allah Allah. Sana o yetkiyi kim verdi ki? Aynen Hristiyanların aynı şekilde papazların kendilerine kendi kendilerine verdikleri yetki gibi günahı affetme etkisi gibi. Yok öyle bir şey. Kimse kimsenin günahını affedemez. Samimiyette Allah-u Teala'ya dönmesi gerekir. Dolayısıyla bu yapılan caiz midir? Caiz değildir. Ve bunun vebali ağırdır. O çocuklar ileride mürtet olur, dinsiz olur, deist olur, ateist olursa oradaki din görevlisi de buna ortak. Ana babalar da ortak. Ortak ana baba da aynı şekilde kontrol edecek ve e, o da ana babasını çağıracak diyecek ki burası camidir caminin adabı vardır sıkıysa kilise, kiliseye git bakayım öyle sıkıysa havraya git bakalım öyle sıkıysa öyle Osmanlı ve Selçuk döneminde daha önceki İslam devletlerinin bulunduğu zamanlarda da çocuklar gidiyor ama kontrolliydi. Biz de küçükken gidiyorduk. Biz de küçükken gidiyorduk. Ki o zaman da aynı şekilde bizim mesela köyde öyle üniversite falan yok. Sorba üniversite falan yoktu. Yani sadece kendileri kadar bilgiler vardı. Ama hepsi hani babaannemi de anlatıyorum. Ya sanki üniversitenin pedagoji bilimini bitirmiş, gibi, bitirmiş gibilerdi. Mustafa Bey biz işte 5 yaşında 6 yaşında camiye gidiyoruz. Onu da zaman zaman anlatıyorum. Biraz da sonbahardan sonra camide bizim için çok cazip hale geliyordu. Bak caminin içine koymuyorlardı onlar. Caminin dışına katmer yaparlar cuma günü kapısının önüne ama camiye e, gidip... gidip camiden çıkan yiyebiliyor onu. Sonra da yiyebiliyor. Damasklan yiyebiliyor. <laughs> evet damaz kılan yiyebiliyor. E, ama oradaki babamız dedemiz emsali olanlar o çocukları her biri birisini yanına alırdı. Çocuksun bu ya. Sen arkada kendi haline bıraktığın zaman kendi haline bıraktığın zaman ...oha neler neler yapar çocuk. Tepişir. <laughs> e, tabii ki. E, ama, e bak, e, onu bildiği için, gel yavrum derdi, ona sen beraber kılalım falan, onu yanına alır, saftah cemaatle namaz kılarken. Çocuk onun yanında haylazlık yapamaz, çocukluk duyguları var ama, yapamaz onu. E, ve do Dolayısıyla çocuk kontrol altında olur. Zaten çocuk büyüdükçe büyüdükçe falan, o cami adabını da öğrenir, hürmet de öğrenir, sevgisi de öğrenir. Ama sen çocuğa cami adabını öğretmemişsin, nasıl girileceğini öğretmemişsin, edebi öğretmemişsin, edep edeb yoksa, işte... İmam Rabbani Hazretleri'nin buyurduğu gibi bir edep olan vasıliyle Allah olamaz buyuruyor ya bu zat mektubatta. Yani edepsiz olan allah Teala'nın rızasına kavuşamaz. Mümkün değil bu. E sen de edepsizliği aynı şekilde tasdik ediyorsun ve bu haline de teşvik ediyorsun. Yani böyle de gelinir diyorsun değil mi? Böyle de gelinir diyorsun. Ve dolayısıyla e, dolayısıyla e, büyük vebaldir. Bunlar yapanlar, ev, sebep olanlar. Ev olsa yani cami değil de diyelim ki bir hanım komşularından tanıdıklarına dedi ki işte çocuklarınızı gönderin Kur'an-ı Kerim öğreteyim onlara dedi. 3-5 tane kız çocuğunu çağırdı. Onları da anneleri babaları böyle şortlu mortlu gönderiyorlar. Bu o öğretecek olan hanım onlara ikaz etse olur mu? Yani ikaz etse değil. Çocuğu geri gönderecek. Hmm. Ne diyecek ki annesine o sana yok diyecek Kur'an-ı Kerim şey yapar. Bu çocuğa pantolon elbise şey, edepsiz, edepsiz diye göz yumamam yani. Kusura bakma yoksa ben yapmam. Tamam kabul etmem. Şimdi bir tavrını koy bakalım bir. Ama efendim çocuk işte ağladı da sızladı da falan. Yani bu ahir zaman alametleriymiş. Anne babalar çocuklara tabi olacak diye. Yani çocukların olacak. Çocuklar esiri olacak. Yani ya. Sen öyle olursan, sen dinini bilmezsen, kitapları okumazsan netice itibariyle çocuklar esiri olursun. Çocuklar esiri olsun. Allah-u Teala sonumuzu hayır eylesin. Anlayışımızı artırsın inşallah. allah İkinci bölümde devam edeceğiz. Hocam şimdi e, bazen herkes şikayet ediyor ya, hepimiz şikayet ediyoruz. Ya niye insanlar bu kadar bozuldu, gençler ne kadar bozuk, e, vurdum duymaz falan diye. İşte böyle Kur'an-ı Kerim gibi değerimiz var, cami gibi değerimiz var, dinimiz gibi değerimiz var. Allah-u Teala'nın emirleri var. Bunları aşındırırsan, insanların değerlerini aşındırırsanız ya da yok ederseniz böyle bir insan e, sürü ortaya çıkıyor yani. insan topluluğu demek gerekmiyor artık ona. Sürü. Ne tarafa gidersin? Değerleri olmayan bir sürü. Şimdi bir dinleyicimiz de mesaj atmış da diyor ki öğretmenler bile diyor şimdi e, okula diyor işte göbeği açık diyor, mini etekli falan geliyorlar. Benim torunum da diyor e, sen bana yasak diyor ama bizim öğretmenin göbeği açık mini etekli geliyor falan diyormuş. Babaannesi, annesi neyse ninesine ee, şimdi milli eğitim bakanlığı da mesela geçenlerde genelke yayınladı fenomen öğretmenlere müsaade edilmeyecek diye yani öğretmen e, internette tık alabilmek için ders içerisinde birisine görev veriyor kendisini çektiriyor, ders anlatıyor. Oradaki öğrencilerle ilişkilerini bu da tabii gevşeme getiriyor. Şey, güya şakalaşıyorlar falan. Öyle öğrencilerde saygı maygı yok. Bunu da maharetmiş gibi e, meşhur olmak için yayınlıyorlar. Bunu yasakladı mesela Milli Eğitim Bakanlığı. Keşke bu kılık kıyafeti de var böyle bir düzenleme de şey, takibi yok demek. Ki. Evet takibi yok. Şimdi geçen televizyon çekiminde hani siz de bir soru sormuşsunuz, onun üzerine şey yaparken din büyüklerinin buyurduğu bir şeyi nakletmiştik. Orhan, bir saat buyuruyor ki e, sıralama yapıyorlar mesela farz vacip e, müekez sünnet gayrı sünnet müstahap mendup mendup edep o zat buyuruyor ki en altta edep edepler gelirse gayrı müekkez sünneti terk edilir. Hem müstahap da terk edilir. Sonra gayrı müekkez sünnet terk edilir. Sonra müekkez sünnet terk edilir. Sonra vacip terk edilir. Sonra da haram terk edilir. Şey, farz terk far edilir. E, bunun için mesela Osmanlı döneminde yazılan böyle beyitler var zaman zaman hani biz naklediyoruz ya edep bir tacimiş nuru hidadan giy ol tacı emin ol her beladan ne diyor. Edep yoksa edep yoksa kimde davranışlarda İnsanlarla olan münasebetlerde bu yoksa, belaya hazır ol. Belaya hazır ol. Çünkü insanlar da at yapı göçmüş. Bana niye yan baktın? Benim niye önüme geçtin? Adam kavgaya hazır zaten. Ya bu kul hakkı olur. Ben bunu rahatsız etmeyeyim, şunu yapmayayım. Böyle bir düşünüyor. Yani edep terk edilmiş. Edeb terk edilince patır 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 müstahabı, gayrimenkesini, sünneti, vacibi farza gidiyor şimdi artık. Vadasına, sana haramın içerisine. Küfrün içerisine. Yani frenler boşalmış gidiyor. Allah böyle muhafaza bulursun. Hı. Bunun için ahir zamanda Allah'ın ahmetiyle Hemen abiler Cağaloğlu'nda sık sık toplantılarda bu zamanda insanın kendisine ve yakınlarına, evliyse evladına, hanımına baba olacağı bir dönemdir. Baba olacağı bir dönemdir. Öyle bir duruma gelinmiş. Ve e, işin enteresan tarafı ya bazen şeylere de yansıyor ya e, baba dinden imandan uzaksa yetişkin kızlar varsa kızlar tehlike altına giriyor. O evde. Geçen bir tane söylemeyi yazmış da ben dedi 17 yaşında bir genç kızım diyor. Yani babamdan çekiniyorum ve korkuyorum diyor. Evet. Babamdan çekiniyorum ve korkuyorum yani, Çünkü adamın freni yok. freni yok. i̇man yani olmayınca. Tabii. Hep böyle durumlarda ben babaannemin o hatırlıyorum. Babaannem sık sık tekrar ederdi. Kork Allah'tan korkmayandan oğlum derdi. Ya derdim babaanne niye falan. O zaman anlamıyordum ya çocuktum falan. Sonra ya Allah korkmayan, korkmayanın önünde engel yok ki. Adam da yapar, işi de eder, zina da eder, önünde hiçbir şey yok. Adam nefsinin esiri olmuştur. Nefsinin istekleri peşinden koşar. Böyle birisine aynı çeki falan tutturamazsın. Şimdi mesela anne babalardan müşteki olanlar var. Ee, evlenen erkek, evlenen genç kızlar var falan. Bakıyorsun iki üç günde kavga ediyor ayrılıyorlar falan mesela size de şey yapıyorsunuz evlenmiş 20 sene olmuş çocuklar büyümüş falan ee, kadın diyor ki yani namaz yok niyaz yok küfürlü yani 20 senedir takat getiriyorum 30 senedir takat getiriyorum burama geldi ne yapabilirim falan yani alternatif de koyamıyorsun yapacak bir şey yok o zaman yani evlenirken evlenirken yani bir genç kız evlenirken sadece kendine koca seçmiyor doğacak çocuklarına baba seçiyor bir genç delikanlı da evlenirken sadece kendisine hanım seçmiyor. Doğaca çocuklarını anne seçiyor. Onu başından düşüneceksin. Onu başından düşüneceksin. Yani erkek de kadın da evlenirken dinini biliyor mu? Anlasın namazını kılıyor mu? Efendim böyle birisini bulamadım. Ya farz değil evlenmek. Evlenmezsin o zaman. ...öyle birisini bulamadıysan... ...dinsiz bir adamı veya dinsiz bir kadını... ...bir ömür boyu çekmektense... ...veyahut da ince de e, ...onun dini imana saldırılarını... ...ahlaksız hareketlerini çekmektense... ...o kapıyı başından kapat arkadaşım ya... ...değil mi? Evlenmek için evlenmiyor. Ya, evlenmek için evlenme. Yani... <laughs> ...şey hatırlıyorum da bir arkadaşım birisi bir şey dedi dedi karı koca geldiler dedi e, şeyle karşılıklı anlaşarak aynı şekilde boşanacaklar falan. Kadın da orada de erkek de orada. Bu da ihtiyarı ya demiş yani demiş bak bu da sakin sakin konuşuyorsun. Şey Niye demiş boşanıyorsunuz? Erkek demiş ki e, bu demiş çok açık giyiniyor. O arkadaşına hatırına gelmiş. E demiş şeyde yani başlangıçta bilmiyor muydu ya dedi, biz bundan demiş. E, bir sene bile olmamış yani. Kışın tanıştıydık. yaz gelince üzerindekilerin hepsini attı demiş. <laughs> yaz gelince üzerindeki. E, i̇yi de arkadaşım sen kışın da tanışmış olsan, yazın da tanışmış olsan. yani senin diyeceksin gibi böyle böyle. Hatta bir genç gelmişti bize. Annesi e, işte yakın akraba tarafınmış neymiş anne tarafından tanıyor falan. E, bir kız varmış falan. İlle, ille işte bir en azından bir gör falan geldi. Bize çalışıyor da çocuk sonra da. Temiz bir çocuk. E, Dedi abi dedi nasıl davranayım ben dedi işaret için geldim. Dedim anneni kırma. Git kızla görüş. Yalnız dedim. E, yanına tam mi hal al. Tam ilmi al. E, bir, e, şey içerisine de koyarsın. Lan dedim. Malum içerisine koyarsın yanına götürürsün. Ve dedim kızla görüşürken tam çıkartırsın. Dersin ki ben daha ne dinim falan bilmiyordum etmiyordum. Bu kitap elime geçti. Ben bu kitabı okumaya başladım. Okuyunca, okudukça, okudukça. Rabbimi sevdim. Onun gönderdiği dini sevdim. Ben beş vakit namazı kılıyorum. On sana orucumu tutuyorum. Dine zengin olsam zekatımı vereceğim. Ahlakımı da bu kitapta yazılana göre düzeltiyorum. Ben şimdi evlenmeye niyet ettim. Fakat evlenirken de benim hanımımın da bu kitabı, bu kitapta bildirilenleri e çünkü ileride evlenirsem çocuklarım olursa çocuğumun ne olacak. Dolayısıyla çocuğumun annesi de dinsiz imansız değil. Dinini bilen seven. Yani din birliği, dil birliği, kültür birliği olması gerekir. Böyle olmasını talep ediyorum. Bu kitap olmasını talep ediyorum yani. Ben bu kitabı uymasını. Bu kitabı bırakayım. Bakarsın, kabul edersen. Evlenme teklifi için geliyorum. Kızcağız da makulmuş demiş ben bir okuyayım onu demiş ben ilk defa görüyorum kitabı. Tamam demiş bir hafta sonra kızcağız demiş ki ben yapamam onu. Dedim kitabı geri almasaydın almadım abi dedi. Kız dedi yapamam dedi, dedi reddetti. Bak gördün mü dedim anneni de dedim aynı şekilde gücendirmedin. Annene dedim anne ben teklif ettim ama kız kabul etmedi. <laughs> ya en azından bunu yap tamam mı? Ben buna uygun hareket ediyorum. Ben buna uygun hareket ediyorum. Eğer kabul edersen, inanırsan, Bakarsın gerçekten samimidir. Var çünkü öyle. Biz o zaman daha tegareti falan yoktu. Cağaloğlu'nda. Ee, belki sizin emseller bir genç. üniversitede okurken bir kızcağıza, üniversite okuyan bir kızcağıza kitap veriyor. Demek ki kızcağızın hani ruhen temizliği var, kalben temizliği var. O kitaplar sıcak geliyor, okumaya başlıyor. Okuyunca örtünüyor kız, okurken örtünüyor. E şimdi e, tabii e, aralarında birbirlerine muhabbet hasıl olmuş. Bir sevgi hasıl olmuş. Oğlan bir gün demiş ki... ...kıza... ...beni sevdiğini biliyorum. Ben de seni seviyorum. Bu yalan değil. Fakat evlenme meselesine gelince diyor... ...benim bir büyüğüm var diyor. Evel abi kastediyor o zamanlar. Cağaloğlu'nda teker etti falan. Ben gidip ona sorarım. Evlen derse evlenirim. Evlenme derse kusura bakma diyor. Ya kız az da kalbin olsun temizse. Demiş ki senin büyüğün benim büyüğümdür. O ne derse ben de razıyım. Abi de ben de gittim o zaman hemen abilerle görüşmek kolaydı diyor. Gittim arz ettim diyor. Çağırdılar diyor. Baş başayız efendim böyle böyle. Hemen abi kız de dedi. Kız senin büyüğün benim büyüğüm. Onu getir buraya buymuşlar. Hemen abi iki tane de yüzük karmış. Hemen abi taktı. Yüzükleri. <laughs> Çünkü senin büyüğün benim de büyüğüm. O ne derse ben de evet derim. O büyük bir iş. Demek ki hani Emre abiler hep anlatıyorlar ya. Yani bir kimsede cevher varsa, cevher varsa, cevher varsa açığa çıkar. Dolayısıyla, dolayısıyla e, evlilik konusunda, evlilik konusunda e, hassas davranmak gerekir. Çocukların terbiyesi konusunda da bu evlenecek gençlerin e, kendilerini yetiştirmesi gerekir. Yani çocuk anne dede, anne dede, babada da İslamiyet'in yemede, içmede, helaya gelip çıkmada, ev içerisindeki giyinmelerine varıncaya kadar ya ben babaannemin, annemin aynı şekilde saçını görmedim ya. Okuyup yazmalar bile yok bunların. Ama bugünkü e, ilahiyatı bitirenlerden çok çok da fazla din bilgileri ve din gayretleri vardı. Dinlerini kayırırlardı. Zaten şimdi din gayreti yok, dinini de kayırmıyor. Hani o camilik çocuklara böyle davrananlardan için o gayret söz konusu değil. Efendim... E, ...ilk dinleyicimiz... ...dedi üç çocuğum var benim dedi... ...işte bir tanesi dedi böyle dedi... ...ev alıp satıyor falan dedi... ...sizden mi dinlemiştim dedi... ...yani ev... E, e, ...şey... E, e, ...zekat malı değil... ...ama dedi dediniz ki... ...alıp satıyorsa ticaret malıdır... ...ticaret malıysa... ...o zaman zekata dahil edilir... ...araba da öyle... ...piyasada var böyle... ...e mesela... ...maksada arabayı alıp satmak... ...gidiyor... ...ha Mustafa Bey falan diyor... ...işte... ...sen arabayı satıyormuşsun falan... ...arabadan anlıyor bakıyor ediyor falan anlıyor onu ee, gene aynı şekilde onu satılık olduğunu ilan ediyor eğer kendi sitesi falan varsa orada da ilan ediyor ama o sanat da biliyor şimdi benim arabam var doğru kendi arabası parasını verdi kendi arabası o anda şu anda ama ne bak satlı aldı satmak mı müşteri çıkarsa ve evet, e, e, onu arıyor zaten evet, arıyor. böyle tesadüfe bırakmıyor Olursa, e, tesadüfe bırakmıyor arıyor e, dolayısıyla ticaret malı oldu evde öyle yani oturmak için aldın. Bir tane, iki tane, üç tane, beş tane tamam mı? E, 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 alıp satmak için yapmadıysan ticaret malı değildir. Zekat hesabına dahil edilmez. Ama bu kimse zekat alamaz. Kurban kesmesi vacip olur. Buyuruyor kitaplarda. Ama dinleyicimizin anlattığına göre alıyor sattı diye bir aldı bir sattı bir daha aldı bir daha sattı. Şimdi bir tane daha aldı dedi orada da kiraj var. Niyeti yine satmak. Bunlar dedi zekat hesabına dahil edilir. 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 Peki <laughs> zekat hesabına dahil edeni kaçtan hesap edecek? Ona mal olur fiyatına. Kaç aldıysa. Kaç aldıysa. Kaça aldıysa. Efendim işte biz e, e, iki milyon aldık da şimdi beş milyon eder. Arkadaşım on milyon da edebilir. Ona kalacak olsa. Yok ya on beş milyon eder falan. Rahmetli babamın sözü atılma gelir. Oğlum buralar çok değerlenecek. <laughs> Ahirete gitti. Değerlensen onu değerlenmesin. <laughs> <laughs> Değil mi? <laughs> ya de, 10 milyon dolu o ayrı bir mesele. O, o anda sana kaça mal oldu? Ona hesap Sa edecek. Satınca efendim. da parası 10 milyona satlıysan bu defa 10 ya milyon o, dahil 10 edeceksin. Milyon, tabi, onu dahil edecek efendim. Ve evet. e, son dinleyicimiz e, mektubatı okudu veya tasavvuf bir kitap okudu. E, mesela tasavvuf anlatılırken enfüs, afak kelimeleri sık sık geçer. Bunlar bizim bildiğimiz şeylerden değil. Çünkü e, tasavvuf, evliyalık hal ilmi değil, hal ilmidir. Biz bunların tabirlerini bil, bilsek bile, yani anlamlarını aynı şekilde zihnimize yerleştirmiş olsak bile de bir şey ifade etmez. Bizim için. Bizim için etmez. Ancak bir müşri abinin kontrolünde şey yaparsa afak ve enfisi olan yani e, bedenin işte toprak, su, hava, ateşten, dört maddeden yaratılmış e, Bunların kendilerine göre bazı şeyler var. Ondan sonra ruhun latifeleri var. Bu latifeler alemi emirden, alemi aynı şekilde e, işte e, derece, işte enfüs afaki derecelerini geçer, şunlar şunlar olursa e, o hal ilmidir. Yani bu bir şey yapılamaz. Peki ne yapacağız onu? Hareketlenmek için okuyacağız. Peki efendim çok teşekkür ediyoruz vermiş olduğunuz bilgilerden dolayı. Biz teşekkür ederiz efendim. Sevgili dinleyicilerimiz bugün de programımızın sonuna geldik. Yarın yine aynı saatte buluşmak ümidiyle hoşçakalınız.